Herkese merhabalar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Videomuzda sizlere Alan Kadıköy projesinden bahsedeceğiz. Kadıköy Belediyesi'nin 14.12.2021 tarihinde gerçekleştirdiği toplu açış töreniyle kültür sanatı kapılarını açan Alan Kadıköy, Acıbadem Muhittin Üstündağ Caddesi'nde bulunuyor. Bina gerçekten başarılı mimari bir eser olarak uzunca yıllar konuşulacaktır. Binada tiyatro oyunlarının sergilenme biçimlerine göre klasik sahne, orta sahne, meydan sahne, arena sahne ve forum düzenlemelerine uyarlanabilen tiyatro salonu ile birlikte 650 metrekare genişliğinde bir de sergi salonu yer alıyor. Çağdaş tiyatronun sahnelenme biçimlerinden esinlenerek tasarlanan ve 8200 metrekare kapalı alana sahip Alan Kadıköy, bilindik sahne tasarımının ötesinde seyir imkanı sunuyor. Tiyatro salonu 400 izleyici ağırlayabiliyor ve oyunun niteliğine göre değişik form düzeylerinde de kullanılabiliyor. Alan Kadıköy, tiyatronun en önemli sorunlarından biri olan prova olanağına da çare oluyor. Gerektiğinde farklı düzenlemelerle çalışma mekanlarına dönüştürülebilen prova salonlarında sanatçılar 7/24 prova yapabilecek. Alan Kadıköy, projelendirme sürecinde belediye yetkilileri, tiyatro sanatçıları, danışmanlar ve proje ekibi arasında gerçekleştirilen toplantılar ertesinde mekansal ve altyapısal özellikleri tamamlanmış bir tiyatro yapısıdır. Binanın ihtiyaç duyduğu elektriğin bir kısmı güneş panellerinden sağlanıyor. Ayrıca yağmur oluklarından elde edilen su yine binanın ihtiyaçlarında kullanılabilecek. Kadıköy Belediyesi'nin yayınladığı proje videosunu izliyoruz. Görüntüler Kadıköy Belediye Başkanı'nın projenin inşaat aşamasındaki ziyaretinden. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.